İşte önce bayraklar miniye yaptı, Sonra Malazgirt helikopteri yaptık. O proje maalesef öldü. Sonra Bayraktar TB1 yaptı. O otomatik uçup kalktığında Amerika'nın Predator'ları, predatörleri, İsrail'in her onları otomatik uçup kalktı. 2014'te Bayraktar tb 2 ilk uçuşunu yaptı. Akıncı 2019'da ilk uçuşunu yaptı. 2021'de silahlı kuvvetlerin kullanımına sunuldu. 2019'dan sonra da oradan gelen birikimler, yani bir anlamda 20 yıllık hayal, ancak bu yoldan geçerek olabilirdi 2022'de de işte geçtiğimiz ay ilk uçuşunu yapmış olduk. Kapısını bu dünyanın geleceğin hava muharebesinin geleceği olan bu dünyanın. Kapılarını aralamış olduk. Ama daha önümüzde gidecek elbette çok yol var. Kızıl Elma'dan sonra artık uzayla alakalı bir işimizi başladık ve orada da heyetimiz bu takım uydularıyla alçak yörünge takım uydularıyla bir haberleşme ve küresel konumlama sistemi geliştirmek ve bunun yanında yörünge transfer araçları geliştirmek. Onon TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.